Dediğiniz gibi şimdi zaten Amerika'da Trump asla Amerikan askerini sahaya sürmeyeceğiz diyerek halka söz vererek seçildi. Çünkü daha önceki dönemde Cumhuriyetçiler orduyu toplayıp topu tüfeği alıp gelip Amerikan askerini Irak'a soktukları için, Afganistan'a buralara girip çıktıkları için bundan dolayı çok bunun sıkıntısını yaşadı biliyorsunuz Amerika sosyoekonomik olarak her yönden. Şimdi ABD'nin sahaya girmemesi bekleniyor. Fakat ABD sahaya girmediği için, İran'a füze atamayacağı için, atmaması gerektiği için o yüzden İsrail oraya bu saldırı yapıyor. Yani ABD İran'ı vuramaz. Yani vurmaz, vurmak istemiyor ama İsrail vurabilir. ABD Çin'i vuramaz ama İsrail İran'ı vurabilir. ABD Avrupa'yı vuramaz ama İsrail'le İran birbirlerine saldırabilir. Şu an söylediğimiz gibi bu Amerika'daki o diğer demokratların etrafında olan küresel finans sistemi, onlar bir de yeşil dünya düzenini getiriyorlar. Bunu da söyleyelim. Belki bununla finale bağlamak daha iyi olabilir.
Kısaca hocam lütfen.
Evet, dünyadaki petrol merkezli sanayi modeli sıfırlanmak, yani büyük sıfırlamayla bunun ötesine geçilmek isteniyor. Bu da yeşil dünya düzeni diyoruz buna. Bunu akademiye yeşil teori olarak tartışması akademiye de girdi. Bizim uluslararası ilişkiler teorilerimizden birisi bu oldu. Bunun medyadan siyasete, bütün finans sistemine kadar her yerde bu yeşil dünya düzeni şu an teşvik edilen bir şey.
Peki.
Bu Siyonist evangelikal petrol lobisi aynı zamanda Rusya ve Körfez ayağı olan bunlar da buna karşı direniyorlar. O yüzden dünyada lobilerin büyük savaşı üzerinden bunu okumak lazım. Bu o savaşın Orta Doğu stadyumunda oynanan bir maç. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.